Hüsnü, yatak mı yapıyor bunlar?
Herhalde. Şey.
Eyvah eyvah, hastalanıyorsun sen.
Kırıklığım da var biraz.
Bir ilaç vereyim sana. İyi ki yanıma aldım. Ver şu çantamı.
Çete gibisin hanım maşallah. Onu da mı getirdin?
Anne ne zaman isterseniz yatabilirsiniz. Odanız hazır.
Tabii canım, çekinmeyin öyle misafir gibi. Bugün çok yoruldunuz.
İş çıkardık size de akşam vakti. Hüsnücüğüm, yat istersen.
Ya tamam ben öyle erken. Hepsi!
Çok yaşayın.
Ne oluyor baba, üşüttün mü? Dedim ama ben sana dışarıda.
Bir bardak su verir misin, ilacını içsin.
Tabii vereyim hemen anne.
Televizyon falan izlemek ister misin baba?
Ver bakayım şunu. Nereden açılıyor bu?
Şu yeşile basacaksın.
Söyleyemiyordu bir saattir. Bütün derdi o. Duramaz ona bakmadan. <laughs>
Söylesene baba, aşk olsun. Yabancı mıyız biz? Senin evin burası.
Hüsnü, uyuyamadın mı?
Evet.
Beni de uyutmadın bir saattir kıpır kıpır.
E ne yapayım? Keyfimden mi öksürük tuttu? Dur şu sudan bir yudum içeyim.
İç hadi iç, ben de uyuyamadım, yatak çok sert.
Nereden bulacağız yumuşak yatağı? Göçebe ettin bizi hanım.
Ben mi ettim?
Sen ya. Duramadığın yerinde dubleks evimiz olacakmış bu yaştan sonra. İşte bundan sonra sığıntı gibi tuvalete çıkacağım, çıkamıyorum. Öksüreceğim, öksüremiyorum.